Her gün güzel başlamıyor olabilir. Yani mutfak tesisatı sızıntı yapıyordur mesela ya da belki hava bozuktur. Hatta araba bile bozuktur. Çalışmak bizi yorup yıpratabilir. Bazen yorgunluğa o kadar çok alışırız ki dinlenmeyi akıl bile edemeyiz. Bazen bizi çok heyecanlandıran bir şeyin başkalarının umurunda olmadığını bilir ve güceniriz. Yaptığımız her tercihin keyif vermemesinden şikayet ederiz. Öğrendiklerimizin gerçek hayatta bir işe yarayacağına ikna olmazsak mızmızlanırız. Bütün filmlerin sonu mutlu bitsin ya da her yere zamanında yetişelim isteriz. Elbette. İnsanız çünkü. Her günü huzur, güven ve özgürlük içinde geçirmeye her canlı kadar hakkı olan varlıklarız. Bu yüzden ne hissederek uyandığımız önemli değil. Yaşıyorsak, özgürsek ve güvendeysek kutlamalıyız. Tesisatlar bozulacak, tesisatlar bozulmak içindir. Temiz suya erişiyorsak kutlamalıyız. Salgın geçince bizi bozan havalarında, tekleyen arabaların da durduramayacağını hatırlayıp kutlamalıyız. Ellerimizin nasırını üretmek kadar hiçbir şey yapmadan öylece durmaya da hakkımız olduğunu kutlamalıyız. Alkışlanmasak da, onaylanmasak da biz anlatmak istediğimiz sürece anlatırız. Gerçek hayatta işimize yarayacak şeyler henüz karşımıza çıkmadıysa keşfederiz. Tercihlerimizin vermediği keyfi kültürde, sanatta, paylaşıp dayanışmada bulur, güleriz ve ağlarız. Ne olmuş geç kalalım her yere. Gecenin bir saatinde ıssız bir sokakta tek başına güven içinde yürüyebiliyorsak kutlamalıyız. Eğer yürüyemiyorsak bu hak yalnız kağıtta değil hayatta da var olsun diye onu yaşatırız.